Muhterem dostlarım, değerli bahisçiler, hepinize selam olsun. on bir Haziran iki bin yirmi bir bülteniyle Keşiş hepinizi saygı ve sevgiyle selamlar ve kucaklar. Şimdi bugün, e, sizlere üç adet güvendiğim taraf karşılaşması ve iki adet yüksek orandan bir buçuk üst karşılaşması önerdim. Ondan önce dünkü verdiğim analizler arkadaşlar, bunların haricinde bir bir buçuk üstümüz daha vardı. O da devam ediyor şu anda. Ee, bakalım bakayım, bizim bir buçuk üstlerimiz hep sıfır sıfıra bağlanıyor ilk yarıda. Ha, ben yüksek orandan bir buçuk üst veriyorum arkadaşlar. Yüksek orandan bir buçuk üst veriyorum. Ee, o yüzden ilk yarıdan sıfır sıfır çıkıp yani zor bir buçuk olacak maçları veriyorum. Çünkü ben iki buçuk beklemektense bakın tüpçü bile bakın ben mesela Alboy'sa bir buçuk üst demişim. Tüpçü bile e, bir kırk dört oran verdiyse normal bahis sitelerini siz düşünün arkadaşlar. Ben de öyle düşük oran olmaz. Bir buçuk üst vermişsem de yüksek orandan veririm ki yararlanın. Bakın bu ver-, verdiğim bir buçuk üstleri arkadaşlar. E, bekleyip, e, e, duruma göre sıfır buçuk üst de alabilirsiniz. Bir gol çıkmasını muhakkak bekliyorum. İki gol de çıkma, çıkmasını bekliyorum. E, ama bir gol çıkacaktır benim verdiğim bir buçuk üstlerde. İsterseniz canlıdan sıfır buçuk üst olarak alabilirsiniz. Yani gol geç çıkabilir. O yüzden diyorum yani. Gol geç çıkabilir. O yüzden canlıdan da değerlendirebilirsiniz yurt dışından oynayan kardeşlerim. Ee, bugün, e, Eyüp'ün kulübü'yü yenmesine çok güveniyorum. Net bir galibiyet almasını bekliyorum arkadaşlar. bir kırk iki oranı var. Bence gayet makuldür. Ee, Liverpool'un da Sudamerika'yı yenmesini bekliyorum. Liverpool'u bildiğiniz gibi iki üç karşılaşmadır sizlere öneriyorum. bir doksan orandan, iki orandan, iki otuz orandan önerdim. E, e, her türlü kazandırdı bu Liverpool Montevideo bize. Yine ben Sudamerika'yı yenmesini bekliyorum. Sudamerika'dan da kazandık arkadaşlar. Sudamerika'nın da yenilmesine oynadık. Ee, ne bileyim şey maçında, Nasyonel maçında, öbür şey maçında. Oralardan da Sudame-, şeyde, Sudamerika'dan da ekmek yedik arkadaşlar. Dublin, e, Ramblers karşılaşması var. Arkadaşlar şu Dublin, e, bana para kazandırmıyor. Eğer bu kez de kazanamazsa, e, bu Dublin'i hayatımdan sileceğim. Artık şu Ramblers'i de muhakkak yenmesini bekliyorum arkadaşlar. Karşısındaki takım gerçekten o ligin en zayıf takımlarından birisi ve artık bu Dublin'in şu takımı da yenmesi gerekiyor yani. Maç sonu bir olarak değerlendirdim ben. İsterseniz sizler de kuponlarınızda yer verebilirsiniz bu karşılaşmaya.
Ee, dediğim gibi All Boys Barracas karşılaşmasında benim e, verdiğim skor e, iki sıfırlık bir All Boys galibiyeti. Yani burada ben All Boys'un en az iki gol atmasını bekliyorum bu Barracas'a. Hadi denk gelir, belki Barracas da atar, bilmem ne olur. Bence bu maç rahatlıkla bir buçuk üstüne gider arkadaşlar. E, Torque Montevideo karşılaşmasına da üç birlik bir skor belirledim. E, üç bir belirlediysek bir, bir buçuk üst. Şimdi bakın bu Montevideo kaç haftadır gol atamıyor. Bence bu hafta atacaktır. E, Torque da e, kendi evinde atar. Bence karşılıklı gol olur arkadaşlar. bir doksan iki oranı var. E, bence her iki takım da birbirine gol atabilir. E, atamasa bile Torque iki tane atar. E, bence bir buçuk üst gelir arkadaşlar yüksek orandan. Dediğim gibi bu Torque maçını da bekleyin arkadaşlar böyle. Bence kolay gol çıkmaz. İlk yirmi otuz dakika gol çıkmaz. Ee, ama sonunda gol çıkar. O zamana kadar sıfır buçuk üstünü de aynı orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, maçlarım bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esenlikler dilerim. Hoşça kalın.